Merhaba canlarım. Merhaba güzellerim. UEFA yaptığı bir toplantıyla kendisinin üzerine düşen bütün organizasyonları erteledi. Futbol organizasyonları elbette. Mesela Avro iki bin yirmi ertelendi. UEFA Ligi ertelendi. Şampiyonlar Ligi maçları ertelendi. Hayır, seyircisiz oynama falan yok. Ertelendi. Çünkü futbol eşittir seyirci. Seyirci olmayınca futbol hiçbir şeye benzemez ya. Kumara benzer sadece, kumar. Yani seyircisiz kumarhaneyi seyircilere kapayabilirsiniz mesela. Bir kumar masasını seyirciye kapayabilirsiniz. Çevreye seyirci almıyoruz dersiniz. Değil mi? Oynanır kumar çünkü oynanır. <clears throat> Futbol seyircisiz oynandığı andan itibaren bir bahisten öte geçmez. Bahis konusudur. Kumar yani. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Futbol Federasyonu'nun yaptığıdır. Karar aldılar biliyorsunuz değil mi? Bugün toplantılar inadına sanki Nisan sonuna kadar maçlar seyircisiz oynanacak. Neden diye düşündüm. Hadi ben de bir komplo teorisi üreteyim dedim kendi kendime. Ve şuna karar verdim. Türkiye Futbol Federasyonu üyeleri Süper Lig maçlarını yayınlayan yayıncı kuruluşla herhalde bir duygusal bağları var aralarında. Maçlar seyircisiz oynanınca ne olur? Futbolun Türkiye'deki nasıl bir aşk konusu olduğunu bilmeyen yok dünyada. Bu insanlar futbol maçlarını ne yapacaklar? Seyretmeden mi duracaklar? Bir yolunu bulacak, seyredecekler. E kahveler de kapanacak. Toplu buluşma yerleri kapalı. O halde Bein Spor'a üye olacaklar. Gelsin milyarcıklar, milyarcıklar, milyarcıklar. Kimsenin milyarlarca lira kazanmasında değilim. Hayır, benim öyle şeylerle işim yok. Beni bilen biliyor. Ben özel sektörcüyüm arkadaş. Bir insan bir işe yatırım yapmışsa, emekçi çalıştırıyorsa, vergi ödüyorsa para kazanacak. Ama bunlar doğal şartlarda kazanılacak. Birilerinin dürtmesiyle, birilerinin müdahalesiyle değil. Benim iddiam o ki, şahsi iddiam, bir bakıma tabii ki görüş, sezgilerim ve bilgilerim beni Türkiye Futbol Federasyonu'nun futbol maçlarını ertelemek yerine seyircisiz oynatma kararını, ısrarını yayıncı kuruluşa para kazandırmaktan başka hiçbir şey olmadığına taşıyor, götürüyor. Benim düşüncelerim böyle. Ben böyle düşünüyorum. Benim düşüncelerimi hapsetmeye hakkınız var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bırakın ben de böyle düşüneyim canım. Allah Allah.
Evet efendim. Cumhurbaşkanlığından yapılan bir açıklamada sokağa çıkma yasağı uygulanacağı iddiası gerçekçi değil dendi bakınız. Gerçek değil dendi. Yani Cumhurbaşkanlığı diyor ki ya ne kadar kafanıza taktınız bu konuyu, merak etmeyin, o hal uygulamayacağız diyor. Ben aslında komplo teorisi olarak söylemiştim bundan üç hafta kadar önce Erdoğan o hal ilan etmek için gerekçe arıyor diye. Vallahi şaka yapmıştım. Biliyorsunuz gülerek söylemiştim. Ama artık açıklama saraydan gelince, yani hayır açıklaması, yalanlama açıklaması saraydan gelince bu işi ciddiye aldım. Korkarım o hale doğru gidiyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamalar nasılsa siz mutlaka tersini düşünün. Böyle. Ne yazık ki böyle. E keşke böyle olmasa ama böyle oluyor. Canlarım benim. Neyse devam edelim bakalım. Diyanet'in koronavirüs nedeniyle vakit ve cuma namazı cemaatle birlikte kılınmasına ara verdi biliyorsunuz. Ben de C H P'lilerin zamanında camiyi kapattığı yalanını ortaya atan bu zihniyeti tenkit etmiştim gülerek. Ya demiştim, bakın asıl camileri kapatanlar sizlersiniz. Ama diğer yandan da alkışlamıştım. Doğru karardı. Hiçbir şey, hiçbir şey insan canından daha değerli değildir. Olamaz. İnsan canının değeri o insanın sahibinin servetiyle de doğru orantılı değildir. Dünyanın en varlıklı insanıyla dünyanın en yoksul insanının canı normal şartlarda aynı değerdedir. Çünkü gitti mi ikisi de geri gelemez. Değil mi? Evet. Demek ki din, ibadet, ritüeller, ayinler bunlar hiçbir zaman bir insan canından daha değerli olamazlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın geç de olsa başkanlığının, Diyanet İşleri Başkanı camileri kapatır mı yahu? Ölen ölsün der. Yeter ki gelecekte benim agacım için camileri kapattı demesinler. Öyle düşünürdü o. Ama başkanlık farklı bir karar aldı. Diyanet İşleri Başkanı'na rağmen bu kararı aldı ve toplu halde namaz kılınmasının bir süre için ara verilmesine karar verdi. Değil mi canlarım? Güzel, harika bir karardı. Peki ne oldu? İşte bugün pek çok camilerde toplu namaz kılındığına dair çekimler vardı. Bugün olduğunun kanıtları da altlarında yayınlanan tarihleriyle ilgili, saatleriyle ilgili.
Canlarım benim, güzellerim benim. Kimileriniz inançlısınız biliyorum. Size çok da saygı duyuyorum. İnançlı olmak kötü bir şey değil. İnsanın bir dine inanması, bir dinin kitabına, peygamberine inanması, bunlar benim açımdan zararlı şeyler değil. Benim karşı durduğum bir dine inananların bir dine inanmayanlara karşı takındığı tavır. İnanmak, bir dine, bir peygambere, bir kitaba inanmak ne kadar güzel, saygıya değer bir şey ise, bir şeye inanmamak da saygıya değer. Kime ne? Hay kime ne? Asıl olan karşılıklı inanç sahipleriyle inanmayanların birbirlerine tahammül etmeleri. Peki ben neden bu konuda, din konusunda çok sık bunları konuşuyorum? Ya benim dinle derdim yok ya. Benim Müslümanlıkta da hiçbir sorunum yok. Benim sorunum bazı Müslümanlarla. Yoksa Müslümanlıkla benim ne derdim olabilir? Ya da Hristiyanlıkla, Musevilikle, hatta şamanlıkla. Bana ne ya? Benim hiç onlarla derdim yok. Asla. Benim derdim işte bu Müslüman kafalarla, bu Müslümanlarla. Yani İslamiyet'i de Müslümanlığı da yerin dibine sokan bu gerici yoz, yobaz kafalarla. Ya o adam büyük ihtimalle yaşı da ilerlemiş geçmiş. Pek çoğu benden de ileride ya da bana yakın yaşlarda. Camilerde toplu namaz kılıyorlar. Ne olur kılmazsan? Neden kılıyor peki camide toplu namaz? Camide olur da koronavirüsünü kapmışsa ve ölürse şehit olacak. Neden? E Cübbeli Ahmet söyledi. Cübbeli Ahmet dedi ki koronavirüsten ölenler şehittir dedi. Kur'an'da var mı? Yok, olması şart mı? Cübbeli Ahmet yazar olur biter abi. Cübbeli Ahmet'in Kur'an'la işi yok ki. Cübbeli Ahmet peygamberin hadislerinle İslamiyet yürüten birisi. Asla onun Kur'an'la, ben onun pek Kur'an'la dinliyorum da bir işim gereği dinliyorum en azından. Pardon, ben Cübbeli Ahmet'in Kur'an'dan öyle ayetler mayetler okuyup tefsir yaptığını hatırlamıyorum. Onun derdi, günahı, bütün her şey <laughs> Hazreti Muhammed'in sünneti, hadisleri. O onları yorumluyor. Ve sonra da kendi içtihatlar çıkarıyor. Mesela cehennem için yanmaz kefen üretiyor. Yanmaz kefen. Kur'an'da var mı? Yok. Hayır. Olması mı gerekiyor?
İşte benim derdim Müslümanlıkla değil. Benim derdim Ahmet Cübbeli Ahmet gibi menzil şeyhi mi, geys mi, gay mi, gav mı bir adam var. Onlarla benim derdim. O, o Müslümanlığı Müslümanlıktan çıkaran ama ben Müslümanım diyenlerle benim derdim. Ya adam gay mi o ne, gav mı? Bir adam var. Menzil şeyhiymiş. Yahu adam ben koronavirüsle konuştum. Ona kafa tuttum diyor ya. Ben buradayken sen bu ülkeye giremezsin dedim ve kovdum onu diyor. Ve ciddi ciddi bunu dinliyorlar ya. Ve bu adam İçişleri Bakanlığı'nın yarısına sahipmiş. Miş. Ben bilmiyorum. Ama iddialar böyle. Yalanlama da yok. Yalanlama gelemiyor. Evet. Bunu söyleyen adamın müritleri İçişleri Bakanlığı'nın evvelden cemaatti, Gülen cemaati. Şimdi Gülen cemaattekilerin cemaatindekileri K H K'larla atmışlar. Onların yerine menzilcileri koymuşlar. Şeyimin yerine şey olacağına şeyim yerinde dursun. Ama tabii babacığım bunu başka türlü söylerdi. Böyle rahat, öz Türkçesinde söylerdi. E ne oldu ya peki? Hiç olmazsa Gülenciler yobaz yoz değillerdi. O zamanki Gülenciler, sonrasını bilmiyorum. Ama değiller yani. E bunlar hem yoz hem yobaz hem İçişleri Bakanlığı'nda hem koronavirüsle konuşuyorlar. E bu ne ya? Bu ne ya? iki bin on üçe kadar biz Gülen cemaatinin hemen hemen Türkiye'de bilmeyen yoktu. Ülkenin başbakanı bile hadi dön artık da hasret bilsin diyordu Gülen'e, değil mi? E Gülen için, Gülen'in müritlerinin İçişleri Bakanlığı'nda, Sağlık Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda kümelendiklerini kamuoyu pek çok dürüst, şerefli, haysiyetli, onurlu gazeteci aracılığıyla biliyorduk. Uyarıyorlardı onlar. C H P anlatıyordu. Türkiye işgal altında diye, bürokrasi işgal altında diye biliyorduk. Ama pek çoklarında gösterdiklerinde, televizyonlara falan çıktıklarında ben çoğumuzdan, pek çok kişiden aa aydın çocuk ya, aydın adam ya falan filan dediklerini biliyorum. Siz menzil şeyhini, müritlerini çıkarın bakalım televizyonlara. Neler göreceksiniz? bin dört yüz sene öncesinin yaşantılarını göreceksiniz. Cübbeli Ahmet'i görüyorsunuz. Kıyafetlerini falan. Allah aşkınıza. Yani iki bin on üçten önceki Gülen cemaatinin neyse müritleri mi diyor, deniyor ona, ne deniyor? Onların kıyafetlerini, tarzlarını, konuşmalarını hatırlayın. Cübbeli Ahmet'in ve Menzil Şeyh'inin müritlerini hatırlayın. Yapmayın. Hani bir insan diyesi geliyor ki keşke iki bin on üç senesinden önceki cemaatçiler gelse tekrar geriye de şu menzilcilerden falan, cübbelicilerden kurtulsak. Bunu diyenler duydum ben. Ben demiyorum, benim öyle şeylerle işim yok. Ama diyenler duydum. Kulaklarımı mı kapasaydım yani?
Canlarım benim. Yani son. Benim Müslümanlıkla hiçbir kavgam yok. Benim ne dinle ne dinsizlikle hiçbir kavgam yok. Dindara da saygım var, dinsize de saygım var. Ateiste de saygım var, deiste de saygım var. Benim saygım duymadıklarım, benim hatta ve hatta nefret ettiklerim işte bu tip Müslümanlar. Ben bunlardan nefret ediyorum. Açık konuşayım, nefret ediyorum çünkü bunlar bütün insanlığı bozuyorlar. Benim ülkemi perişan ettiler. Bunlar yeniden devlette paralel yapılanma yapıyorlar. Eh, devleti yönetenler de bunların paralel yapılanmasını biliyorlar ama memnunlar çünkü onlar K H K'lılarla boşalttıkları kadrolara bunları koydular. Zaten amaç cemaatle falan kavga değildi. Bir bahane bulup cemaatten olduğunu zannettikleri, ki içinde pek çok Atatürkçü var. K H K ile atılanların içinde pek çok, belki yer, daha çoğu Atatürkçü, C H P'li insanlar hepsini attılar. Yerlerine işte bu cemaatçileri koydular. Bu yeni cemaatçileri, bu menzilcileri, koronavirüsünde konuşanları geyin, konuşan gay mi, gav mu, gavs mı, guvs mu? Affedersiniz de aklımda kalmıyor. Çok önem vermediğim insanlar çünkü bunlar ben. Ne önem ne değer veririm ben böylelere. Benim için bunlar yok hükmündedir. Hani var ya Atilla'nın bir şarkısı. Ne kadınlar sevdim ki yoktular diye. Ben de ne insanlar vardı nefret ettim ki yoktular. Bunlar evet. Benim nefret ettiğim ama varlıklarını bile kabul etmek istemediğim insanlar bunlar. Evet, bu kadar net konuşuyorum. Canlarım, bankalar arası kredi kartı merkezi temassız ödemelerde limit arttırdı. Neden? Parayla işlem yapmayalım. Mikrop paradan daha çok geçer. Yıllardır konuşulur ya. Kart kendi elinizde olacak. Okutacaksınız cihazın üzerine iki yüz elli liraya kadar şifre falan da yazmadan, kartı karşınızdaki çalışan görevli kasiyere de vermeden, o da size ya da para üstü para altı vermeden neyse işlem görecek. Kötü bir şey mi? Yok, iyi bir şey. Hayır demiyorum. Ben iyi yapılan her şeye evet diyorum. Ama benim anlamadığım şu. Türkiye'nin sorunu şu anda sistemlerin temaslı mı temassız mı ödeme yapılacağına ilgili değil. Türkiye'de Hollanda nüfusunda insan Hollanda düzeyinde bir hayat yaşıyor. Hollandalılar düzeyinde. Ama Türkiye'de yetmiş milyon insan da Bangladeşliler düzeyinde bir hayat yaşıyor. Eğer biz bu Bangladeş düzeyinde yaşayan insanları Hollandalılar düzeyine değil hepsini, tabii ki kolay değil o. Ama en azından hiç olmazsa bir Yunanistan vatandaşları düzeyine yükseltebilirsek işte o zaman olur.
O çok kızdığımız Yahudilerin düzeyine yükselebilmemiz için böyle bir hükümetle yüz seneye ihtiyacımız var. Evet, hani çok kızıyorlar ya Yahudilere. Siyonist bunlar, pislik Yahudiler diyorlar ya bu Müslümanlar. Bu Müslümanların Türkiye'yi Yahudilerin çağdaşlık düzeyine, gelir düzeyine yükseltmeleri için bu kafayla giderlerse yüz seneye ihtiyacımız var ama o yüz senede de Yahudiler herhalde bir üç yüz sene daha ileri geçerler. Öyle adamlar çalışıyor abi. Onlar çalışıyor, onlar koronanın aşısını buluyor. Biz koronayı iyi edecek ayeti kerime buluyoruz. Ya da işte böyle menzil şeyhi gay gibi, Gates mi, Gabs mı gibi adamlar korona ile muhabbet edip koronayı sözde ülkemizin sınırlarına sokmaya kovuyorlar. Böyle, böyle, böyle şey olmaz ya. Bu Müslümanlarla nereye kadar gidebiliriz hiç bilmiyorum, aklım duruyor. Ama hepsi de benim insanlarım. Benim ülkemin yurttaşları. Seçim sandıklarında mecburum onlarla beraber oy kullanmaya. Onun oyuyla benim oyum bir ama onların sayısı benim gibilerin sayısından çok fazla. Yani demografileri sayesinde, nüfus yoğunlukları sayesinde, zekaları değil, gelişmişlikleri de değil. Nüfus yoğunlukları ve insanları kolayca aldatma yetenekleri sayesinde seçim kazanıyorlar ve benim güzel ülkemi, Atatürk Türkiye'sini giderek giderek iyice yozlaştırıyorlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok canlarım. Şimdilik yok. Yeni bir nesili bekleyeceğiz. Bekliyoruz ve biliyorsunuz yeni nesil harika geliyor. Hem de bu Gates'lerin, Gavs'ların çocukları, torunları geliyor. Mükemmel geliyorlar. Dört dörtlük. Sakın enseye karartmayın. Kastamonu'nun Tosya ilçesinde Umre'den dönen vatandaşlar çarşı merkezinde geziyorlar. Görüntülenmiş topluca geziyorlar. Topluca ev ziyaretleri yapıyorlar. Onlara da topluca ziyaretler gerçekleşiyor. Neyse. Kaymakam yirmi iki kişiyi, Umre'den dönen yirmi iki kişiyi, yirmi iki kişiyi karantinaya almış. Son üç ayda Umre'ye giden gelen sayısı kim bilir kaç biliyor musunuz? O Umre'den gelen kim bilir kaç kişide virüs var. Hepsi birer canlı bomba. Hepsi birer canlı bomba. Bir de hemen hemen yüzde yetmiş beş sekseninin yaşı da tam risk yaşı yani. altmış üzerindeki yaşlar risk taşıyorlar. Kendileri ölür gider. Dersiniz ki canım işte yaşadı yaşayacağı kadar. Zaten bak Umre'ye de gitti, cennete gidecektir doğrudan diye kendi kendinizi teselli edebilirsiniz. Ama bunların başka insanlara kalıcı şekilde bu virüsü bulaştırmayacağının garantisine. Ya beni üzen bu canlarım benim ben. Ve geldik Merkez Bankası kararına. Merkez Bankası <laughs> faiz indirdi. Bir puan, yani yüz baz puan demek bir puan demek.
Faizler iki sene sonra tek haneye düştü. Ekonomiye yararı? Hiçbir yararı yok. Aksine gelecekte zararı olduğunu göreceğiz. E ama bugün faizler düştü. Borsa yükseldi. Dolar da T L karşısında değer kaybetti. altı kırk dokuzlu bir ara altı kırk ikiye kadar düştü. <laughs> E artık bunu ezberledik. E ben bunu söyleye söyleye bir hal oldum. Ne zaman Merkez Bankası faiz indirirse aynı anda Merkez Bankası'nın desteğinde kamu bankaları, kamusal iki banka ve bir kamu bankası piyasaya dolar satıyorlar. Nereden buluyorlar? E borçlanıyorlar. Kısa vadeli T L ile borçlanıyorlar. Yüksek faizli. Acayip yüksek faizle borçlanıyorlar. Piyasaya satıyorlar. Sonra ne oluyor? Onların ucuza sattığı doları hala dolarda kalmakta ısrar edenler o düşük fiyattan alıp sonra tekrar başlıyorlar dolar satın almaya. Sonra yine yükseliyor. E borsa niye çıkıyor? İşte o da aynı şekilde yine. Borsada seksen üç binden, seksen iki binden, hatta seksen bir binden aldıklarını satıyorlar. Biraz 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 gene para kazanıyorlar. Öteki bazı garibanlar ya da kamu bankalarının talimatıyla alınan bu hisse senetleri, kamu bankalarının gösterdiği kamu şirketlerinin hisse senetleri biraz yükselir gibi oluyor. Sonra sapır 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 tekrar dökülüyor. E biz bunları yaşadık. Anlattık bunların böyle olacağını ama bizi dinleyen yok. E peki bu Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi kredi faizlerini etkilemez mi? Neyi etkileyecek? Ya az önce söyledim. Türkiye'de Hollanda düzeyinde yaşayan Hollanda nüfusu kadar bir insan var. on bir on iki milyon. Onların da zaten paraya, krediye ihtiyacı yok. Onlar kredi alırsa, düşük faizli kredi alırlarsa başka yerlerde kullanırlar. Otomobili ne bileyim mesela iki bin on dokuz modelse iki bin yirmi modelini alır. Televizyonun iki bin on dokuz modelse iki bin yirmi model ve neredeyse iki metre şeyinde, genişliğinde büyük televizyonlar alır koyar oturma ya da televizyon seyir odalarına. Onların evlerinde sekiz dokuz tane oda var zaten pek çoğunun. E onlar için tabii ki çok faydası var. Da fukaraya faydası ne? Ben onu bilmiyorum. Ben şunu anlayamıyorum. Bu yapılan, alınan tedbirlerin, bu indirilen faizlerin fukaraya, iş adamına faydası ne? Ha şu olabilir yine. A K P'ye yakın bazı iş adamları yüksek faizden kredi kullanmışlardır kamu bankalarından ve kamusal bankalardan. O bankalara gider, yüksek faizden kullandıkları kredileri yeniden yapılandırır, düşük faize çevirirler. Bu olur. Kim kaybeder? E yine sen ben biz kaybederiz ya. Bunları cepten öderiz. Yani köprüleri yaptırdık da çok köprü, çok alt geçit, üst geçit yaptırdık da ne oldu? Altımızdan üstümüzden bize geçiriyorlar yine. Yani bine, kullanan da kullanmayana da geçiriyorlar. Ya bu sistem böyle bir sistem. Bu sistem ilkel, vahşi bir Müslüman kapitalist sistem.
En ağır Müslüman kapitalist sistem dünyada Türkiye'deki kapitalist sistemdir. Çok ağırdır. Çok müthiş ağırdır. Çünkü akrabaya nepotizme dayanır. Halka dayanmaz. Halka da bir lokma bir hırka diye anlatırlar. Otur oturduğun yerde. Bak cennette rahat edeceksin. Öbür dünyada. Aa, e burada biraz sen de çile çek. Ay biz burada tamam rahat gibi görünüyoruz ama öbür dünyada biz yanacağız. Zenginler perişan olacak. Bunu biliyor musun? Yalan. Yalan. Zengin dediğin ne? İşler bütün günah, işler işler işler. Bir tane otuz kişilik kırk kişilik cami yaptırır. Gider. Ya da sekiz on tane koç keser, her birinin sırtına biner. Öyle çünkü. Sırat Köprüsü'nden geçerken kurban kestiyseniz, bize öyle anlattılar çocukluğumuzda. Koç o incecik kıldan ince kılıçtan keskin köprünün üstünden sanki Boğaz Köprüsü'nden geçermiş gibi geçecek. Neden? E sen onu kurban ettin ya Allah'a. Ya zenginlik demek cennet demek aslında ama böyle demiyorlar. O cennette o zenginler cehennemde ne çekecekler ne çekecekler. Siz cennette oh gelsin huriler rahat ederken fukaralar. Onlar zenginler de cehennem kazanlarında yanacaklar. Ya böyle şey olmaz ya. Hiç kusuruma bakmayın. Bu Müslümanlık değil ki. Bunu anlatanlar pis kafalı, iğrenç kafalı, kirli kalpli Müslümanlar. Bütün işleri cukkalamak, para kazanmak. Başka hiçbir şeyleri yok. Bakın Umre'den geliyorlar sözde Müslümanlar. Müslümanlar sözde sevaba giriyorlar. Hepsi sokaklara dağılıyorlar. İnsanları zehirlemek için, virüs bulaştırmak için. Nerede sorumluluk? Yok. Kim bunlar? Müslüman. Peki Müslümanlığın suçu ne? Anlata anlata dilimde tüy bitti. Siyaset denilen meslek yeryüzünün en mübarek mesleğidir. Çünkü hedefinde insana hizmet vardır. Siyasetin. Siyasetçi kim? O tertemiz siyaseti kirlenen bir sürü pisliktir. Gerisi pasarya. Evet canlarım, ne yazık ki böyle. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.